Hocamız burada teknikler gösteriyor. Mesela eksik kaldığımız yerlerde yardımcı oluyor. Resimde hatalarımızı düzeltiyor. O yüzden çok faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Kurstan çok memnunum.
Sanat aslında her birimizin içerisinde olan bir parça bence. Ve herkesin az ya da çok bu olayla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya kitap okumak kadar aslında resim yapmak da o zihindeki, beyindeki o kıvrımları arttıran ve insana o huzura taşıyan bir olay. O yüzden herkese tavsiye ediyorum.
Yaz tatilini değerlendirmek için el beceri kursuna geldim. Burada çivilerle birlikte halhallar, bileklikler, küpeler ve kolyeler yapıyoruz.
Böyle bileklikler falan yapıyoruz. Güzel bir aktivite bence yazı değerlendirmek amacıyla.
Meryem Alagöz, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi KAMEK Kurs Merkezi El Sanatları Eğitmeniyim. Okulların kapanmasıyla yaz tatilini çocukların güzel değerlendirmesi amacıyla on üç on sekiz yaş arası el beceri geliştirme kursunu açtık. El beceri geliştirme kursunda birçok el sanatlarını bir araya getirdik. Takı tasarım, kanvas çanta yapımı, birazcık kaneviçe işleme, boncuk çanta yapımı. Çocukların hem yaz tatilini güzel değerlendirmelerini amaçlıyoruz, hem de kendi el becerilerini geliştirebileceklerini, kendilerinin de bir şeyler yapabileceklerine inanmalarını sağlıyoruz.